TEOG sınavı bitti. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Şimdi TEOG sınavından çıktıktan sonra eksik yönlerinizi mutlaka tespit edin ve bunları kapatmak için ikinci sınava çalışmaya başlayın. Şimdi eleştiriler alacaksınız etraftan, yorumlar gelecek. Bunlardan yapıcı olmayanlara kulağınızı tıkayın. Özel öğretmeniniz varsa özel öğretmeniniz, dershane öğretmenleri, okul öğretmenleri, onların eleştirileri arasından yapıcı olanları mutlaka düşünün ve onların üzerine gidin. Şimdi sorular nasıldı, okulların puanları değişir mi? Bunlar çok sık karşılaştığımız sorular. Şimdi bu Kasım ayındaki sınavın niteliğine şöyle bir baktığımız zaman hem zorluk derecesi olarak hem de soruların soruluş tarzı olarak geçen senenin Kasım TEOG'u ile benzerlikleri olduğunu görüyoruz. Şimdi Nisan hakkında bir fikrimiz yok. Nisan'da nasıl bir sınav yapılacak? Ama Nisan'daki sınavda geçen senenin Nisan'ına benzerse o zaman okul puanlarında çok ciddi oynamalar beklemiyoruz. Şimdi son olarak şunu söyleyeceğim ki size. Sınava hiç girmediğinizi düşünün. Şimdi sınavınız iyi geçtiyse rehavete kapılırsınız. Kötü geçtiyse de demoralize olursunuz. Bu yüzden birinci sınava hiç girmediğinizi farz ederek hırsla ikinci sınava asılmanızı tavsiye ediyorum.
Pinekleme, inekle.